Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden selamlar. Bugün abi yeni gelen etkinliği, mücadeleyi tamamlamaya çalışacağız ve bunu yaparken yine her zaman olduğu gibi sadece Colt Befe'nin bu mücadeleyi yapmaya çalışacağım ama bu sefer altın Colt değil, Challenger Colt'la yapalım. Onun da bayağı istek vardı çünkü uzun zamandır altınıyla oynuyordum. Yani mücadeleci Colt'la yapalım. Hemen ilk hazır vereceğim. Daha yeni başladık hocam. Umarım güzel bir challenge, challenge mı? Etkinlik olur yani umarım. Ödül avıyla başlıyoruz efendim. İlk maçları böyle yayınlayacağım sizlere. Umarım güzel olur. Bu arada şu anda Nonolive'da canlı yayındayım ve bugün de çekiliş var. Her gün neredeyse çekiliş yapıyorum. Sizlere de Nonolive canlı yayın sayfama bekliyorum efendim. Chat'e de buradan selam olsun. Hop bunu aldım. Onu da aldım. Hocam Colt'la akıyorum. Colt'la akan Z. Hocam mücadeleci Colt be, anladın mı moruk? Bak şimdi bak sana ne yapacağım bak. O gitti zaten hocam. Aa o gölgeymiş, okey. Ay Tomar mı? Oğlum yanımıza Tomar gelmiş lan. Bu Tomar kim? Lan bu Tomar kim? Tomar kim lan? Tomar yedi yüz elli üçte etkinlik yapmak mı? Ne? Oğlum Tomar kim harbiden ya? Allah Allah. Hayır değmedi değmedi değmedi. Değmedi, okey. Ben Tomar'a odaklandım hocam. Kim bu Tomar onu çözemedim sadece. Oha ben öldüm. Lan ne oluyor, maç gidecek. Tomar böyle gel. Ne oluyor lan? Bir dakika dur hocam, her şey karıştı bende bu arada. Oğlum bu ne ya? Durup durup ateş ediyor. Bu ne yapıyor abi ya? Bir dakika dur. Bu, bu Keko ne yapıyor? Bunun ne yapmaya çalıştığını anlayamadım ben de. Neyse bir yargı nation açalım. Öldü, okey. Huhu bebeğim. Bunlar kimmiş ya? Hocam kiminle girdiğimi ben bile bilmiyorum arkadaşlar. Tomarlarla giriyoruz ya. Aga be. Neyse Tomar'la yapacağız o zaman. G G moruk. G G. Allah Allah. Oğlum Drop şaka yapıyorsun ya. Tomar yedi yüz elli üçte hesabım var Drop. Da, ay, e, karşımızda yine efsanevi moruk falan filan var. Hadi bakalım moruklar dediğinizi duyar gibiyim. Neden duyuyorum ben de bilmiyorum. Hop şöyle bir kıralım hocam. Yani gerçekten çok faydalı bir kırma işlemi olmadı ama olmuş gibi sayarsanız gerçekten müteşekkir ortalarım.
Selamünaleyküm Ravens. Ama Ravens bana böyle yapma, seni vururum Ravens. Ravens ne oldu Ravens? Şimdi arkadaşlar şöyle bir saklanalım hocam burada. Evet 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 evet. Gel bakalım böyle, gel bakalım. Gel bakalım o bana, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oh mis gibi, mis gibi. Misler gibi. Ha ayıp oluyor ama. Reponole. Ya abi ben niye Barley ile uğraşıyorum ya? Barley git ya hadi babacım, hadi git ya. Barley git, gözünü seveyim ya. Baba ben biz kuleyi alayım ya. Kuleyi alayım, çekilin arkadaşlar. Bu kadar basit. Burada bir maç daha göstereyim ya da devam edelim ya arkadaşlar. Bilmiyorum, devam. Yine garip bir üçlü var karşıda arkadaşlar. Gerçekten temkinli olmalıyız. Tamam, beni öldürdüler ama orta, onların orasını açtım. Güzel. Beni öldürmüş olabilirler ama onların o kademesini açtım. Allah Allah. Arkadaşlar gerideyiz, farkında mıyız hocam? Hop o gitti. Ben bir geriden oynayacağım. Bu benim buna böyle range'im yetmiyor. Bu ne biçim range? O bell. O bell. O bell. Bele range'im yetmiyor ki, devam ki. Hayır hayır hayır, buna takılmamam lazım. Uhu, delirdi delirdi delirdi. Uhu. Ne oldu lan, gelin lan teker teker gelin oğlum. Teker teker gelin ha. Ulan babanın sakalına tüküreyim. Teker teker oğlum, teker teker. Çifter çifter ne geliyorsunuz lan? Adam mısınız lan? Teker teker birader. Aa, ne oldu? Ne oldu lan, maçı kazanıyordunuz, ne oldu? Beni çıldırtıyorlar arkadaşlar. Ben çıldırırsam çok kötü şeyler oluyor. Evet. Elmas Kapmacase'deyiz. Ve arkadaşlar Elmas Kapmaca'daki map'in adı Elmas Kale. Vay vay vay. Çok şekil bir ismi varmış. Devam ki bro. Cini uyku mu geldi Cini?
Ühürü gidiyorsunuz arkadaşlar, yenileceksiniz. Aman aman aman. Şöyle bir tane atalım da şuraya geçen giren görünsün ya. Ama ayıp ha, beni öldürüyorsun. Beni neden öldürüyorsun ha? Beni neden öldürüyorsun bro? E, güzel. E, güzel, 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 güzel. Aga bir de be. Arkadaşlar şöyle bir geri mi çekilsek ya? Allah Allah, cana bak lan Keko'nun. Allah Allah. Allah Allah. Güzel. Evet arkadaşlar, son üç maça gelen Z. Şimdi savaş topundayız. Savaş topunda, sinsi tarlada. Gerçekten de güzel bir oyunla. Tera ve Sandy istiyorum. Tera Sandy, Tera Sandy. Evet, bu arada buranın kompu geldi arkadaşlar. İşte bunlar gerçek oyuncu. Bunlar e, G G V G yapabilecek bizi derecesinde iyi oyuncular olduğunu düşündüğüm oyuncular. Bunlar sağlam oyuncular. Bunlar sıkıntılı oyuncular efendim. Bunlar böyledirler. Bunlar iyiler. Bunlar kötü değiller hocam. Ama G G. Ama karşıda kim var? Biz varız. Oğlum tablet ne oluyor lan? Bir dakika, elim ısındığı için tablet sağa sola ateş ediyor kendiliğinden. Kendiliğinden gelsem ne olur yapamıyorum. Hiçlikten. Uf. Oy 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 oy. Allah'ım neler yapıyorsun. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Hayır sen kimsin beni çekiyorsun? Terbiye senin ağzını yırtarım ya. Niye çekiyorsun kardeşim? Ben sağa sola on numara hareket yapıyorum. Ayıp ya. Vallahi bütün hevesimi kursağımda bıraktı ya. Oynamıyorum lan. Terbiyesiz bunlar ya arkadaşlar vallahi. Sana şöyle bir gol atayım da sen bir kendine gel. Aa, atamadım. Abo. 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 Aksesuara da basamıyorum. Abo. Hadi bakayım. Şu an bittik ya. Neyse neyse tamam tamam tamam. Tamam, bunlara yüz verdim, gerisini geri doksan dokuzunu doksan altısını geri alsın. Kaçını geri alayım ben? Bunlara yüz verdim de kaçını geri alacağımı onu düşünüyorum şu an. Ya inanılmaz ya. Bak beni var ya lan, var ya lan, adamı var ya mahvederim lan ben. Lan oğlum geliyorum lan. Hadi bakayım. Burada mısın canım? Canım ses versene canım. Canım canım canım.
Uuu. Kabul et Tera, çok iyiydim. Kabul et Tera, çok iyiydim. Tera kabul et, çok iyiydi bak. Tera kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et çok iyiydi, kabul et çok iyiydi, kabul et çok iyiydi. Kabul et çok iyiydi Tera ultiyi sen bile sevdin. Dadu çok güzeldi değil mi? Ha, Dadu'nu sevdin. Ben onu anladım hocam. Onun Dadu var ya, Dadu davulun tadı gibidir. Uzaktan hoş gelir. Ama yakınına bir girdim mi? Headshot! Headshot! Hadi gelin gelin. Hadi burada mısın? Çık dışarıya oynayalım. Çık. Hayır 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 bir dakika bir dakika. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hop hocam bir saniye ulti atma. Ulti atma, ulti atma, ulti yasak, ulti yasak. Yeah boy, my boy. Arkadaşlar dislike'ı basarım, üstümüze gelmeyin daha bizim. Daha bizim üstümüze gelmeyin. Bak on beşte on beş yaptık. Dislike'ı basarım. Helal olsun. Yanımdaki Tomar yedi yüz elli üçü Forever'ı da tebrik eder. Ben videoyu noktalandıracağım az sonra çünkü neden bitti. Daha yok arkadaşlar. Daha yok ya, bitti daha. Bitti, sadece Colt'la yine mücadeleyi bitiren yani. Bu kadar hızlı. Hızlı ve seri. Tamam arkadaşlar teşekkürler, seviye atladım diyor. Aşama atladım pardon. Tebrikler Brawl Stars Şampiyonası bir sonraki aşamaya geçmeye hak kazandın. Daha fazla bilgi için gelen kutunu kontrol et diyor. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Gelen kutuma tıklıyorum arkadaşlar. Ne var burada? Çevrim içi eleme turu açıldı ve buna da tamam diyerekten burayı da yapıyorum arkadaşlar. Ve ben e, yeni e-spor sekmesinde yerim burası gördüğünüz gibi. Ben burada e, videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Like atıp kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.